Fakat ille-i gaye olmamak. Bak şimdi geldi. Ubudiyet, Allah'ın emirlerini yerine getirmek, nehirlerinden kaçmak. Bir de ameli salih yapmak. Hepsinde maksat, temel amaç, omurga ne olacak? Allah'ın emri ve rıza olacak. Fakat ille-i gaye olmamak, hem kasten istenilmemek şartıyla dünyaya ait faydeler ve kendi kendine terettüp eden, istenilmeyerek verilen, istenilmeyerek demek biz istemeyeceğiz yani. Farkına varmadan bize verilmiş olan nimetler belki hizmetimizin neticesi olabilir. İstenilmezse caizdir. İstenildim ya ahiretten kerpiç gelmiştir veya benim seviyemin düşüklüğünü gösterir. Verilen semereler ubudiyete münafi olmaz. Çünkü insanlar kategori kategoridir. Sen avama demezsen arkadaş namaz kıl, işin rast gelir. Olur abidir, ne demek? İşinin rast gelmesi için namazı kılar. Sonra rotayı düzeltir, işinin rast gelmesi vesile olur. Namaz kılmak Allah rızası için olur. Ama bir alışkanlık lazım. Hangimiz Risale-i Nur'a keyfiyetine ve hakikatına muttali olarak girdik ki? Beni medresenin yakınlığından avladılar. Maraş İmam Hatip Okulu'na gidiyordum. İmam Hatip Okulu şura, benim medrese tam kapının karşısında. Teneffüste bile gider gelirdim. Yani iki arabanın girebileceği küçük bir sokak var, o kadar. Dedim ya ben zaten gariban adı uzaktan nasıl gidip geleyim? Zor olur. Yakında kalayım diye aldandım girdim. İyi ki aldanmışız. Şimdi hepimize dikkat ederiz. Biri elimizden tutmuş. Biri bize bir cazibe alanı oluşturmuş. He? Biri hoşumuza giden bir şey etmiş yani. Bir malzeme koymuş önümüze. Zarf koymuş tabiri caizse. İçindekini görüp de kaç kişi girebilir ki? Onlar yüce insanlardır. Üstad Hazretlerinde dikkat edin. İlk bakan insanlar hasta adam, garip adam. He? Gelmiş misafirimiz. Bundan niye uğraşıyorlar? Bunun ekmeğini getirelim. Odasını süpürelim. Şu mektuplarını yazalım mantığıyla yaklaşmışlar. Acıdıklarından dolayı. Bu üstadın hoşuna gitmiş. Hakikati görerek muttali olmanın imtihanı da ağırdır. Üstadımız buyururmuş ki, kardeşlerim sizlerin hizmetiniz bana dokunuyor. Bunu rahmetli Sungur abi çok anlatırdı. Ama bayramın hizmeti bana dokunmuyor. Niye? O beni hasta zavallı bir hoca olarak görüyor. Ama siz benim mahiyetimi biliyorsunuz, beklenti içindesiniz. Ahir zamanda mühim bir zata hizmet ediyoruz. İnşallah neticesi bir şeyler olur. Abu bile ne yapar? Ubudiyeti zedeler. Onun için üstadımız yanında kendisini çok yakından tanımayan insanları tutmuş. Acısın bana yardımcı olsun da ihlası muhafaza edilsin diye.
Allah Allah. Acayip işler ya. Rahmetli 40. hocam derdi. Zübeyir abi, hocam demiş, ben beni tanıyan yerden alışveriş yapmam. Niye abi? Ya beni tanır da ayakkabıyı 3 kuruş ucuza verir, davamı satarım diye korkuyorum demiş. Görüyor musun telakki farklılığını? Bu dava ne insanlar kaydetmiş, yetiştirmiş arkadaşlar.